Binlerce yıldır çölde yükselen bu dev yapılar, kum fırtınalarına, depremlere ve zamana meydan okuyan sır dolu anıtlar. Mısır piramitleri, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri. Nasıl yapıldılar, kimler inşa etti ve içlerinde saklanan sırlar neler? Bu belgeselde piramitlerin yapım tekniklerinden iç mimarisine, gizli odalarından modern bilimle yapılan keşiflere kadar uzanan büyüleyici bir yolculuğa çıkacağız. Bölüm bir. Piramitlerin doğuşu. Mısır piramitleri yaklaşık dört bin beş yüz yıl önce Eski Krallık döneminde inşa edilmeye başlandı. Amaçları firavunların mezarlarını oluşturmak ve onların ölümsüzlüğünü garanti altına almaktı. Piramit fikri aslında daha basit yapılar olan mastabalardan evrimleşti. İlk basamaklı piramit, ünlü mimar İmhotep tarafından Djoser Piramidi için inşa edildi. Bu, tarihin ilk devasa taş yapılarından biriydi. Ama en ihtişamlısı Gize'deki Büyük Piramit, Firavun Khufu'nun Keops adına inşa edilen yüz kırk altı metre yüksekliğindeki bu dev yapı, antik dünyanın yedi harikasından hayatta kalan tek eser olarak tarihe geçti. Bölüm iki. Yapılışın sırrı. Peki ama nasıl yapıldılar? Her biri iki virgül beş ton ağırlığında olan milyonlarca taş bloğu kim, nasıl taşıdı? Bugün bile bilim insanlarını şaşırtan bir mühendislik mucizesiyle karşı karşıyayız. En yaygın teoriye göre taş bloklar Nil Nehri üzerinden teknelerle taşındı ve rampalar aracılığıyla piramidin yükselen katmanlarına çıkarıldı. Ancak rampaların nasıl inşa edildiği hala tartışmalı. Bazı teorilere göre spiral rampalar kullanıldı. Bazılarına göre ise taşlar kademeli rampalarla yukarı sürüklendi. Hatta yakın zamanda bulunan arkeolojik kanıtlar, bakır aletlerle kesilmiş taş blokların ahşap kızaklarla kaydırıldığını gösteriyor. Ama yine de birçok insan bu yapının sadece insan gücüyle değil, çok daha gelişmiş teknolojilerle yapılmış olabileceğine inanıyor. Kimi teoriler uzaylılardan söz ediyor, kimi ise kaybolmuş bir antik teknolojiden, bilim ise daha mantıklı bir açıklama arayışında. Bölüm üç. Piramitlerin iç dünyası. Dışarıdan bakıldığında kusursuz bir taş yığını gibi görünen piramitler, aslında içlerinde karmaşık bir mimari saklıyor. Büyük Piramit'in iç mimarisi şaşırtıcı derecede gelişmiş. Giriş geçidi, piramidin kuzey cephesinde yer alır. Dar bir koridorla içeri girilir. Alçalan koridor, ziyaretçileri derinlere götürür. Sonunda yeraltı odasına ulaşır. Bu oda bitirilmemiş gibi görünür, hala gizemini korur.
Büyük Galeri, yüksek tavanlı, uzun bir geçit. Taşların dizilişi, akustiği ve hassas ölçüleriyle mühendislik harikasıdır. Kraliçe Odası, piramidin ortalarında yer alır. Aslında hiçbir kraliçeye ait değildir. İşlevi hala tartışmalı. Kral Odası, en ihtişamlı bölüm. İçinde devasa granit lahit bulunur. Granit bloklar yüzlerce kilometre öteden, Asvan'dan getirilmiştir. Hava bacaları, gizemli küçük kanallar gökyüzüne açılır. Kimine göre ruhun yıldızlara ulaşması için yapılmıştır. Modern teknolojiler sayesinde yakın dönemde piramidin içinde gizemli boşluklar keşfedildi. Muhtemelen daha önce bilinmeyen geçitler ve odalar var. Bu da piramitlerin hala tam anlamıyla çözülmediğini gösteriyor. Bölüm dört, Matematik ve kozmosun izleri. Piramitler sadece mezar değil, aynı zamanda birer astronomi anıtı. Büyük Piramit, kuzey yönüne neredeyse kusursuz şekilde hizalanmış durumda. Ayrıca taban ölçüleriyle dünyanın çevresi ve matematiksel sabitler arasında şaşırtıcı uyumlar bulunuyor. Örneğin, piramidin çevresiyle yüksekliği arasındaki oran pi sayısına çok yakın. Bir başka ölçü ise altın oranına denk geliyor. Bu da akıllara şu soruyu getiriyor. Antik Mısırlılar gerçekten bu matematiği biliyor muydu, yoksa biz mi sonradan anlamlar yüklüyoruz? Bölüm beş, Günümüzde piramitler. Bugün piramitler, dünyanın en çok ziyaret edilen yapılarından biri. Her yıl milyonlarca turist Gize platosuna akın ediyor. Arkeologlar ise hala yeni keşifler yapıyor. Termal kameralar, lazer taramalar ve kozmik ışın dedektörleriyle piramitlerin içi inceleniyor. Her yeni araştırma binlerce yıllık bu gizemin sadece küçük bir kısmını aydınlatıyor. Mısır piramitleri insanlık tarihinin en büyük sırlarından biri olmaya devam ediyor. Onlar hem bir mezar, hem bir anıt, hem de zamana meydan okuyan bir bilmece. Bugün bile gökyüzüne baktığımızda piramitlerin yıldızlarla hizalanışını görebilir ve binlerce yıl öncesinin mühendislerine hayran kalabiliriz. Kim bilir, belki de gelecekte yapılacak keşifler piramitlerin ardındaki gerçekleri tamamen ortaya çıkaracak. Ama şimdilik onlar çölde yükselen sessiz devler olarak bizlere geçmişin gizemlerini fısıldamaya devam ediyor. Bu tarz bilim ve merak içerikleri için Merak Kutusu'na abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.